Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle mega kutu açacağız. Markette gördüğünüz gibi şöyle mega kutuyu açacağız. Şimdi açacağız arkadaşlar. beş dakika bekleyin. Bastım arkadaşlar. altı yazarsa çok iyi olacak.
Hayır, maalesef altı yazmadı.
beş mi yazdı?
Hayır, bak orada.
Arkadaşlar beş yazdı, ne kötü. Ama koca güç puanı verdi. İyi. Arkadaşlar sıfır puanım kaldı. O kadar biriktirmiştim ama seviye altı oldu Colette'im. Şimdi ben onu beş yüz yapsam beş yüz tane gelecek. Hemen de onu açacağız. Ama onun hiç karakter çıkmıyor. Şu şu arkadaş şuradan bir tane açtım. Şimdi az önceden yeni geldim. Şuraya açtım, yine karakter çıkmadı. Bir tane görev gelmiş. Ben bir tane üstünü yapmıştım. Hadi bay bay arkadaşlar.